Ağıt, Arif Nihat Asya. Ağlayın parmakları nur sularından kınalı kızlarım. Ağlasın meraga göklerinden meragaya bakıp yıldızlarım. Yollara kürşatlar uzanmış ölü. Ağlasın ak ülke, ağlasın süt gölü. Yiğitlerim uyur gurbet ellerde. Kimi Semerkant'ta bekler beni, kimi Caber'de. Caber yok, kıyaşan yok, aral yok. Ben nasıl varım? Ağla ey Tanrı dağlarından indirilmiş Tanrım. Şu yakın suların kolu neden bükülmez? Fırat niçin, Dicle niçin, Aras niçin benden doğar bana dökülmez? Ben ki ateşle konuşurdum, selle konuşurdum, itille, tunayla, nille konuşurdum. Sangaryosu Sakarya yapan, İkonyumu Konya yapan, dille konuşurdum.